Hicretin birinci yılıydı ve Mekke geceye bürünmüştü. Kabe'nin yanı başında Allah'ın Resulü derin bir huzur içinde dinleniyordu. Mekke halkının iman etmemekteki direnci ve ümmetinin geleceği onun zihnini meşgul ediyordu. Ancak o gece sıradan bir gece değildi. Göklerin kapıları açılacak, insanlık tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir olay yaşanacaktı. Tam bu sırada evrenin huzurunu titreten bir ışık belirdi. Cebrail Allah'ın Resulü'nün huzurunda belirdi. "Ey Allah'ın Resulü, Rabbin seni huzuruna çağırıyor" dediğinde her şey farklı bir boyuta taşınıyordu. Cebrail göksel bir binek olan Burak'ı da getirmişti. Burak, insan gözünün tarif edemeyeceği kadar güzel ve hızlıydı. Bir anda ufukları aşabilen bu varlık, peygamberlerin yolculuklarında kullanılan ilahi bir araçtı. Allah'ın Resulü, Burak'a binerken içinde hem derin bir huzur hem de tarifsiz bir heyecan vardı. Göz açıp kapayıncaya kadar Mekke'den Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya ulaştılar. Bu yolculuk insan aklını aşan bir hız ve büyüklükle gerçekleşmişti. Mescid-i Aksa'ya vardıklarında Allah'ın Resulü'nü büyük bir sürpriz bekliyordu. Burada insanlık tarihinin en büyük peygamberleri toplanmıştı. Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve diğerleri. Allah'ın Resulü onların arasına katıldı ve imam olarak namaz kıldırdı. Namazın ardından göğe yükselme vakti geldi. Allah'ın Resulü, Cebrail'in rehberliğinde göklerin katmanlarına doğru yükselmeye başladı. İlk kat gökte Hazreti Adem'le karşılaştı. Adem, Allah'ın yarattığı ilk insan ve ilk peygamberdi. Her gökte farklı bir peygamberle selamlaştı. Hazreti Yusuf'un güzelliğini, Hazreti Musa'nın heybetini ve Hazreti İbrahim'in derin imanını gördü. Göklerin katmanları arasında yükseldikçe Allah'ın kudretinin sınırsızlığına hayran kaldı. Yedinci kat göğün sonunda Sidretül Münteha'ya ulaştılar. Cebrail burada durarak Allah'ın Resulüne şöyle dedi: "Ey Allah'ın Resulü, buradan ötesi yalnızca sana mahsustur. Eğer bir adım daha atsam yanarım." Bu sözler Allah'ın Resulü'nün seçilmişliğini ve Allah'a en yakın insan olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Artık Peygamberimiz ilahi huzura doğru yalnız ilerleyecekti. Sidretül Münteha'yı geçen Allah'ın Resulü Allah ile doğrudan buluştu. Bu görüşmede ümmetine farz kılınan 5 vakit namaz emredildi. Başlangıçta 50 vakit olarak farz kılınmıştı. Ancak Allah'ın Resulü'nün ümmetine olan şefkati ve merhameti sayesinde bu sayı 5'e indirildi.
Bu olay, Allah'ın Resulü'nün ümmeti için ne kadar büyük bir sevgi ve fedakarlık taşıdığını gösteriyordu. Dönüş yolunda Allah'ın Resulüne cennet ve cehennem gösterildi. Cennet, Allah'a itaat edenlerin ödüllendirildiği bir huzur diyarıydı. Nehirlerin aktığı, nimetlerin tükenmediği bir yer. Ancak cehennem, insanın günahlarının karşılığını gördüğü korkunç bir yerdi. Allah'ın Resulü, bu görüntülerle insanlığa bir uyarı ve rehberlik mesajı taşıyordu. Seçimlerinize dikkat edin, her birinin bir sonucu vardır. Mekke'ye geri döndüğünde Allah'ın Resulü, yaşadığı bu olağanüstü deneyimi insanlara anlatmaya başladı. Ancak birçok kişi onun söylediklerine inanmadı, hatta alay etti. Fakat sadık dostu Hz. Ebu Bekir ona tereddütsüz bir şekilde iman etti ve eğer Allah'ın Resulü söylüyorsa bu doğrudur diyerek sadakatini gösterdi. Bu olay, müminler ve inanmayanlar arasındaki ayrımı daha da belirginleştirdi. Miraç, Allah'ın Resulü'nün ümmetine olan sevgisinin ve Allah'ın insanlığa olan rahmetinin bir sembolü olarak tarihe geçti. Bu yolculuk sadece fiziksel bir yükseliş değil, aynı zamanda insan ruhunun Allah'a ulaşma arzusunun bir ifadesiydi. Her bir mümin beş vakit namazıyla Miraç'ın hatırasını yaşar ve Allah'a olan yakınlığını hisseder. Bugün Miraç, her mümin için bir ilham kaynağıdır. Allah'ın Resulü'nün göklerdeki bu eşsiz yolculuğu, insanlık için bir rehberlik ve umut ışığıdır. Bu olay, yalnızca geçmişte yaşanmış bir mucize değil, aynı zamanda iman edenlerin hayatlarında derin bir manevi anlam taşır. Miraç, insanı kendi ruhani yolculuğuna çıkmaya ve Allah'a daha yakın olmaya davet eden bir mesaj olarak kalplerimizde yaşamaya devam ediyor. Miraç, Allah'ın Resulü'nün eşsiz yolculuğu ve insanlık için ilahi bir rehberliktir. Bu anlamlı hikayeyi paylaşarak ruhumuzu beslemeye devam edelim. Daha fazla ilham verici içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'ın Resulü'nün yolunda hep birlikte ilerleyelim.